Çok değerli basın emekçileri ve halkımıza. Yoksulluğa boyun eğmiyor, yoksulluğu müjdeleyenlerle bayramlaşmıyoruz. Basına ve kamuoyuna duyurulur. Uydurma istatistikler kurumunca yıllık enflasyon yüzde otuz dokuz nokta sıfır beş olarak açıklandı. Aynı oran DİSK-AR tarafından yüzde elli üç sekiz, ENAG tarafından yüzde yetmiş dokuz elli bir olarak hesaplandı. TÜİK yıllık enflasyonu düşürmeye devam ederken Türkiye gıda enflasyonunda O E C D ülkeleri arasında birinciliği kimseye bırakmıyor. Gıda enflasyonunda en fazla etkilenenler ise düşük gelir grupları oluyor. Bu, bu grubun içinde kimler var? İşçiler, emekçiler, emekliler, milyonlarca emekli ve hak sahibi. Yılın ilk ayında açlık sınırının altına düşen asgari ücretten de düşük aylıkları ile yiyecek ekmek bulmaya çalışılıyor. Bu ülkede emekliler bir dilim ekmeğe muhtaç bırakılıyor. Emekliler yılında aile yılına ilan ettikleri aç, açlıktır, sefalettir. Geçtiğimiz yılı emekliler yılı ilan edenler bizleri sefalete sürüklediler. Bu yılda çocuklarımızın, torunlarımızın yaşamlarına kastetmek, mutsuz, umutsuz, yoksul aileler yaratmak için çaba gösteriyorlar. İktidar tarafından müjde verilen her kesimin yaşam kalitesinden, huzurundan, geleceğinden kuşku duyduğu bu ülkede emeklilerin iktidarla niçin bayramlaşmayacağını bir kez daha hatırlatalım. Önümüz bayram. Emekli aylıklarımız henüz cebimize girmeden ayın başında erimişken emekli bayram ikramiyeleri dört bin lira olarak belirlendi. Ne var ki bu ikramiye ne faturalarımızı denkleştirmemize, ne borçlarımızı azaltmamıza, ne de torunlarımıza bayramlaşmamıza yeterlidir. iki bin on sekiz yılında asgari ücretin yüzde altmış ikisi olan bayram ikramiyelerimiz emekliler enflasyon, enflasyondan etkilenmiyormuşçasına, emeklilerin refahı gün geçtikçe azalmıyormuşçasına adım adım asgari ücretin yüzde on sekizine düşürüldü. Emeklilerin nefes almalarını hiç değilse bayram günlerinde içten bir gülüşle rahat bir sofra kurmalarını sağlamak şöyle dursun, her bayram biraz daha yoksul, yoksul karşılayıp her bayramdan biraz daha sıkıntıya düşerek çıkmamıza neden olan bu tablonun yaratıcılarına sesleniyoruz. Göz koyduğunuz torunlarımızın harçlıklarıdır. Göz koyduğunuz umutlarımızdır. İnsan onuruna yakışır emeklilik hakkımızdır. Bizler iğneden ipliğe gelen zamlar, enflasyon, hayat pahalılığı ve dolayısıyla vergiler karşısında eriyen aylıklarımızla yaşam mücadelesi verirken on yıllar boyunca döktüğümüz alın terimize zenginleşmenizi kabul etmiyoruz. Bizlerin emeğiyle bizlerden çaldıklarınızla her gün bayram havasına Geçirmenize izin vermeyeceğiz. Emekli bayram ikramiyelerinin asgari ücretin altında kalmayacak biçimde güncellenmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Onlar gidecek. Bayramları torunlarımızla, umutla, neşeyle, refah içinde kutlayacağımız günler gelecek. Bayram gelmiş neyime, sadakayı ver tutuşturdular elime diyerek yaşasın DİSK, yaşasın Emekli Sen, yaşasın örgütlü mücadelemiz. Hepinize teşekkür ediyorum.